Evet, bunlar kapıda ödeme sipariş verilip alınmayan bazı örnekler. Mesela Babalar Günü'ne özel bir kupa yapılmış. Fakat çeşitli bahanelerle alınmamış. Yine aile kupalarımız. Bu şekilde. Doğum günü hediyesi bir öğretmen için yine geri gelen iade ürünlerden. Anne için yapılan bir ürün iade. Bir sürü ürün var. Mimarlık temalı bir kupa. Şöyle bir kupa. Yine fotoğraflı bir kupa. Bunlar sözler verilerek yaptırılan ama teslim alınmayan kupalar. Şurada da var. Bir dünya. Burada da var. Burada da var. Şurada da var. Bunların hepsi kapıda ödeme, sipariş verilip alınmayan ürünler.